Bana da size de hayatınız boyunca zırh olsun. Beni Allah korudu. Fellahu hayrun hafızan ve huve erhamur rahimin. Bismillahil halikil ekber ve huve hirzun maniun mimma khafu minhu ve ahser. La kudrete li mahlukun ma kudretil halik yulcimuhu bilicami kudretihi ahma hamisa etma tamisa ve kânallahu gaviyyen aziza. Hamim ayın sin kaf himayetuna kaf ha ya ayın sad kifayetuna feseyekfikihumullah ve huves semi'ul alim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bana da size de hayatınız boyunca zırh olsun. Hayatınız İslam'ın galebesini görmek keyfine ulaşacak kadar devam etsin. Bana da size de hayatınız boyunca zırh olsun. Beni Allah korudu. Fellahu hayrun hafızan ve huve erhamur rahimin. Bismillahil halikil ekber ve huve hirzun maniun mimma khafu minhu ve ahser. La kudrete li mahlukun ma kudretil halik yulcimuhu bilicami kudretihi ahma hamisa etma tamisa ve kânallahu gaviyyen aziza. Hamim ayın sin kaf himayetuna kaf ha ya ayın sad kifayetuna feseyekfikihumullah ve huves semi'ul alim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bana da size de hayatınız boyunca zırh olsun. Hayatınız İslam'ın galebesini görmek keyfine ulaşacak kadar devam etsin.